Merhaba arkadaşlar. İmam Hatip Lisesi 10. sınıf Arapça ders kitabındaki metinleri inceleyeceğiz. Sayfa 16'daki diyalogla başlıyoruz. Bakalım Belediye Türkiye isimli bir diyalog. Kimler arasında geçiyor? El Muallim, Et-Tullab ve sonra da özel isimler var. Muallim öğretmen demek. Tullab, talibin çoğulu hatırlıyoruz. Talip, tullab, öğrenciler. Bakalım önce seslendirelim. Belediye Türkiye. Belediye Türkiye. Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam. اليوم أبرو ستتحدث عن بلدها. تفضلي يا أبرو. أنا من تركيا. أنا تركية. تقع تركيا في قارة آسيا وأوروبا، وأيضا تقع شمال سوريا وغرب إيران. ما هي عاصمة تركيا يا صديقتي العزيزة؟ عاصمة تركيا هي مدينة أنقرة. أين تقع مدينة أنقرة؟ تقع مدينة أنقرة وسط تركيا. بماذا تشتهر أنقرة؟ تشتهر أنقرة بالأماكن التاريخية الكثيرة مثل مسجد حاجي بايرام ومبنى مجلس الأمة القديم وغيرها من الأماكن التاريخية الأخرى. هل تركيا دولة صناعية أو نامية؟ تركيا دولة صناعية وتشتهر بكثير من الصناعات الثقيلة والخفيفة. ما لون علم تركيا؟ لونه أحمر وأبيض. شكرا يا أبرو وشكرا لكم. Diyalogumuz sona erdi. Çevirisine geçelim. Beledi Türkiye. Beled memleket anlamında kullanılıyor. Beledi Türkiye yani memleketim Türkiye. Benim memleketim Türkiye. Çevirebiliriz bu şekilde. Selamlaşma. Ardından muallim, öğretmen diyor ki el yevm, bugün. Yevm gün demek. El yevm belirli arkadaşlar. Marif olmuş. Bugün. El yevm. Ebru setetehaddesu. S gelecek zaman biliyorsunuz. Tetehaddesu an. Şöyle çizelim. Çünkü bu bir kalıp. Kalıpları önemsiyoruz. Setetehaddesu an. Den bahsetmek, bir şeyden bahsetmek, bir şeyleri anlatmak. Bakalım belediha. Memleketini. Ha neden geldi? Çünkü Ebru kadın olduğu için ne yaptı? Ona ithafen Ebru'nun ülkesi, Ebru'nun vatanı, Ebru'nun memleketi. Tamam.
Ebru ülkesinden, memleketinden bahsedecek. Tafaddali ya Ebru. Tafaddal buyur. Buyurmak anlamı buyur. Evet bakalım buyur Ebru. Peki tafaddali dedi. Neden? Kıza söylediği için. Tafaddal, tafaddali. Burada kıza kullandığı için bu şekilde söyledi. Ebru söylüyor. Ene min Türkiye. Ben Türkiye'liyim. Ene Türkiye. Türk'üm. Tekau Türkiye fi karrati. Tekau yer almak. Yere düşmek aslında. Vaka düşmek. Ama oraya düşüyor, orada yer alıyor anlamında kullanılan bir kelime. Tekau Türkiye, Türkiye yer alır nerede? Fi karrati Asya ve Avrupa. Asya ve Avrupa kıtası. Karra kıta demek. Kıtasında yer alır. Ve eydan, deda yani aynı zamanda gibi. Tekau şemale Suriye, Suriye'nin kuzeyinde ve garbe İran ve İran'ın batısında yer alır. Konumunu tarif etti bize. Betül sordu. Mahiye asimetu? Asimetu Türkiye ya sadikatil azize. Asimetu Türkiye Ankara. Buradan kopya çekebiliriz. Asimetu Türkiye hiye medinetu Ankara. Çünkü anlamanız açısından Asime kelimesi Ankara'yı görünce canlanmıştır kafanızda. Çünkü başkent demek. Evet. Başkent. Başkenti ne diye soruyor değil mi? Nedir? Mahiye Asimetu Türkiye. Türkiye'nin başkenti nedir? Ya sadikati, sadiki erkek olsaydı. Sadikati kız olduğu için. El Azize. Bu da buna uyumlu gelmek zorunda tabi. Tamlama olduğu için. Sadikatil Azize. Değerli arkadaşım, kıymetli arkadaşım. Peki Türkiye'nin başkenti nedir diye sordu Betül. Ebru cevap verdi. Asimetu Türkiye ve hiye Medinetu Ankara. Evet. Türkiye'nin başkenti Ankara şehridir. Şerife devam ediyor. Eyne takau Medinetu Ankara? Eyne nerede? Tekau yer alıyor. Medinetu Ankara. Bildiğimiz üzere Medine zaten şehir. Daha önce de geçti. Şehir, Ankara şehri. Yani Ankara'da diyebiliriz sadece. Ankara nerede yer alıyor? Ankara nerede? Nerede yer alıyor? Evet. Ebru cevap veriyor. Tekau Medinetu Ankara vasata Türkiye.
Ankara, yer alıyor Ankara, değil mi? Önce fiil kullanımı yaygındır Arapçada. Ardından hemen öznemiz geldi ve vasata Türkiye. Türkiye'nin vasatında, yani ortasında arkadaşlar. Vasat merkez demek, orta demek. Türkçedeki anlamı biraz daha sanki bir kötü, bir düşük anlamında ama Arapçada vasat, orta, merkez anlamında kullanılıyor. Betül sormuş. Limaza teştehiru Ankara? Maza kelimesini biliyorsunuz. Ne demek ama burada bi'nin ne işi var? Bir bakalım ne işi var? Normalde teştehiru'yu gördüğümüz için bi'yi buradan yakalamamız gerekiyor. Teştehiru bi birlikte kullanılır arkadaşlar. Bir şeyle meşhur olmak aslında. Yani evet, bunu bu şekilde kodlarsanız hem unutmazsınız. Teştehiru bi, bir şeyle meşhur olmak. Zaten meşhur da buradan geliyor. O zaman neyiyle meşhur diye sorarsam soru olarak bi'yi kullanarak sormam lazım. Neyi ile meşhur? Tam olarak bimada ne ile teştehiru Ankara. Ankara ne ile meşhur? Ne ile ünlüdür? Ne ile bilinir? Teştehiru Ankara. Bi'yi kullanmam lazım. Bil emakin, mekan, emakin çoğulu geldi. Emakin tarihiye, tarihi yerler, el kesire. Çok fazla tarihi yerleriyle ne yapar? Bilinir, meşhurdur. Misil, örneğin, bu da çok kullanılır zaten. Misil, mesela misil. Örneğin Mescid Hacı Bayram, Hacı Bayram Camii ve mebna, mebna bina demek, yapılan yer, bena inşa edilen yer, mebna, Meclisil Ummetil Kadim. Meclis biliyoruz evet. Ummetu, ummet, umme arkadaşlar aslında halk, topluluk anlamında kullanılıyor. Millet anlamında kullanılıyor. Ümmet, millet aslında. El kadim. Kadim eski. Hani kadim dostum deriz. Kadim eski. Eski Millet Meclisi binası. Evet. Ve gayraha minel emakin tarihiyetil uhra. Arkadaşlar burada bir tamlama gelmiş. Tarihiyetil uhra. Uhra, ahar, uhra. Başka, diğer anlamında. Yani başka, diğer tarihi yerleriyle de. Ve aynı, yani şöyle diyelim. Evet, eski meclis binasıyla ve bunun dışında birçok tarihi, başka diğer tarihi mekanlarıyla da meşhurdur diye toplayabiliriz.
Şerife demiş ki hel Türkiye devletun sinaiye ev namiye? Mımi hel. Türkiye şöyle mi böyle mi gibi soracak bize. Devletun sinaiye ev namiye. Sinaiye zaten bize gayet açık duruyor. Sanayi. Sanayi devleti mi yoksa namiye gelişmekte olan demek. Mutekaddime deseydi gelişmiş olacaktı. Namiye gelişmekte olan. Peki Ebru cevap veriyor. Türkiye devletun sinaiye. Türkiye sanayi devletidir. Ve teştehiru bi kesir mine sinaati thakile vel hafife. Teştehiru bi yine gördünüz bakın bi yine gelmiş. Gelir. Yani birlikte kullanılıyor çünkü. Teştehiru bi kesir mine sinaat. Kesir min. Çok fazladan çok fazla nasılmış bakalım. Es-thakile vel hafife. Hafife, thakile. Yani ne yapacağız? Burada zıttı olduğunu anlayacağız. Aksuha didduha thakile. Hafif kelimesi zaten bize geçmiş. Aynı şekilde hafif olarak. Thakil kelimesi ise zıttı yani ağır. O zaman ağır ve hafif birçok sanayisiyle bilinir. Ağır ve hafif birçok sanayisiyle bilinen bir sanayi devletidir de diyebiliriz. Toparlamış oluruz. Virgül koymuş, ayrı da çevirebiliriz. Fark etmez. Önemli olan mesaj doğru gitsin. Moda mod çeviri çok da mükemmel bir şey değil. Betül demiş. Ma levnu alemu Türkiye. Levn ne demekti biliyor muyuz? Evet, elvan, elvan biliyorsunuz aslında. Levn, elvan, renk, renkler demek. Alemu Türkiye, alem de bayrak demek. Türk bayrağı değil mi? Türkiye bayrağının rengi nedir? Levnuhu, hu, çünkü ne yaptı? Ülkeye gitti. Onun bayrağının rengi. Şöyle yapalım burayı. Levnuhu, onun rengi, bayrak kelimesi alem müzekker olduğu için hu olarak geldi. Onun rengi. Levnu alem demedi. Levnuhu dedi. Ahmar ve abyad, beyaz ve kırmızı ve beyaz diyelim. Onun rengi kırmızı ve beyaz. Öğrenciler dedi ki teşekkürler Ebru. Ebru diyor ki ben de teşekkür ederim. Ya da sizlere teşekkür ederim şeklinde söylüyor. Metnimizi bitirmişiz. Evet. Allah'a emanet olun.